Merhaba arkadaşlar. Videomun içeriğini sizinle paylaşmadan önce size kendimden bahsetmek istiyorum biraz. İsmim Eylül Ecem Özcan. 23 yaşındayım. Antalya'da yaşıyorum. Antalya doğumluyum. Kırklareli Üniversitesi'nde öğrenimimi sürdürmeye devam ediyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim. Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde okuyorum. Aslında size paylaşacağım bir video, size anlatacağım bu bilgiler bölümümle alakalı. Aslında Türk Dili ve Edebiyatı bölümüyle bağlantılı. Çünkü bugün size çok değerli, bizim bölümümüzde, bizim mesleğimizde, bizim yolumuzda bize ışık tutan, daha önce bizim yolumuzu açan bir dil bilimciden bahsetmek istiyorum. İsmi Şinasi Tekin. Şinasi Tekin Hoca ile ilgili size bilgiler vereceğim. Öncelikle tabii çok araştırma yaptım Şinasi Tekin Hoca hakkında. Ve bu araştırmaların sonucunda bulduğum kaynaklardan yazıları derledim ve kendim bir metin oluşturdum. Ve bu metni şimdi sizinle paylaşacağım. Bu bilgileri size aktarmaya çalışacağım ve bu bilgileri sizle aktardıktan sonra kendi düşüncelerimi de aktaracağım. Yani üstüne birazcık konuşmak istiyorum açıkçası. Çünkü dediğim gibi bizim için bölümümüz dışında da Türkçe için, Türk kültürü için emek vermiş ve emek harcanmış bir olaydan bahsetmek istiyorum size. Ve bunun üstüne de konuşmak gerekir. O yüzden de çok kısa kendi bilgilerimi de aktarmak, düşüncelerimi de aktarmak istiyorum. Şöyle başlarsak, Şinasi Tekin Hoca 1933 Balıkesir doğumlu. Okul çağı gelince Bursa'ya iniyor ve Bursa'ya indiğinde orada birazcık yaşamını sürdürmeye devam ediyor. Ortaokulu ise Bilecik'te okuyor 1944'ten 47'ye kadar. Lisesini İstanbul Haydarpaşa Lisesi'nde yatılı bir şekilde okumaya devam ediyor. Tabii o zamanlar böyle öğrencilere, yani o yatılı kalan lise öğrencilerine, lise talebelerine Leyli Mecani Talebe, yani devletin demirbaş malıdır, dokunmayın şeklinde diyorlar. Yani bu şekilde hitap ediliyor. 1950'de İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyat bölümünde okuyor. Ve bu öğrenimini 5. dönemden itibaren Almanya'da sürdürüyor. Burada önce Münster, ardından Hamburg üniversitelerinde eğitim görüyor. Franz Taeschner ve Annemarie von Gabain gibi Türkologların öğrencisi oluyor. 1955 yılından başlayarak Mainz İlimler Akademisi'ndeki Uygurca yazmaların kataloglanması çalışmalarına katılıyor. Doktorasını Gabain'in yanında eski Uygur Türkçesi üzerine yapıyor.
Daha sonra Türkiye'ye dönüyor. Bir süre Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde çalışıyor. Ardından Mehmet Kaplan'la birlikte gittiği, yani arkadaşıyla beraber gittiği Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde asistan olarak görevlendirildi. 1961 yılında doçent olan Şinasi Tekin, 1964'te ise profesör oluyor. Bu yıllarda araştırmalarını eski Türkçe, yani eski Türkçe Uygur metinlerine ve bu metinlerdeki Budist kültürüne yöneltiyor. Aldığı davet üzerine 1965 yılından itibaren Harvard Üniversitesi Yakın Doğu Dilleri ve Medeniyetleri bölümünde görev alıyor. Burada ders verme ve bilimsel araştırma faaliyetlerinin yanı sıra Sources of Oriental Languages and Literatures dergisinin serisini yayımlamaya başlıyor. Bu seride birçoğu Türkçe olan pek çok kaynak metin ve araştırma yayımlandı. 1976'da uzun süre mesai arkadaşlığı yaptığı Gönül Alpay ile evlendi. 1977'de Journal of Turkish Studies, yani Türkçesiyle Türklük Bilgisi Araştırmaları dergisini önce Fahiriz ile birlikte daha sonra Gönül Alpay'ın katkılarıyla çıkartıyor. Koç ve Uludağ Üniversitesi'nin işbirliğiyle Harvard Üniversitesi'nde bir Osmanlıca yaz okulu açıyor. Bu program gereğince 1997'den itibaren o dönemin lisansüstü öğrencilerine hem Osmanlıca hem de Türk kültür dersleri vermeye başlıyor. Yayımladığı eski metinlerden en önemlisi ise İslamlık öncesi dönemlere ait Uygurca Meatrismis adlı eseridir. Fakat bunun yanı sıra yani eski Anadolu Türkçesi dönemini de ele alıyor ve onunla ilgileniyor. Şinasi Tekin eski Türkçe ve Uygur dönemiyle ilgili metinler, tıpkı basımlar yayınlamış. Ayrıca makalelerinde bu dönemin Türk dilini ve kültürünü, bu dönemin Türk dili ve kültürü üzerinde duruyor. Türk dilini ve kültürünü bütüncül anlayışla ele alan bir yaklaşıma sahip. Yani sadece aslında Türk diline de değil, yani o dönemin, yani eski Türkçe döneminin metinlerinin yanı sıra hani o dönemde diğer tarihi olaylarla ya da diğer tarihi sorunların da üstüne gidiyor. Kuruculuğunu ve editörlüğünü yaptığı seride Türk dilini ve kültürünü temel metinlerinin bilimsel ve edisyonlarının yayımlanmasına imkan sağlamıştır. Divan-ı Lügat-ı Türk, Danışmentname, Battalname, Babürname gibi metinler bunların da arasındadır. Şinasi Tekin'in Harvard Üniversitesi'nde yine kurucu ve editörü olduğu Doğu Dilleri ve Edebiyatı Kaynakları serisinden çıkardığı tıpkı basımlar onun Anadolu ve Osmanlı sahası metinleri ve kültürüyle ilgisini göstermektedir. 1984 ile 1994 yılları arasında Tarih ve Toplum dergisinde İstikakçının Köşesi başlığı altında yayımlanan etimolojik incelemelerinin ilgiyle takip edilmiştir. Ele aldığı kelimeleri ve kavramların hem dil bilgisi hem de sosyokültürel süreçler içinde gelişmelerini geniş bir bilgi birikimiyle ortaya koyan Bu denemeler daha sonra kitap haline getirilmiştir. Journal of Turkish Studies dergisi 30 yıla yakın bir süre Tekin'in editörlüğünde yayımlanmış, yüzlerce makale, kitap tanıtımı ve eleştiri bu dergide Türkçe olarak yazılmıştır. Şinasi Tekin bu dergi ve yayım serisi aracılığıyla Türkçeyi Batı dünyasında Türkolojinin yayın dillerinden biri haline getirmiştir. Ayrıca Türk Dili Araştırmaları Yıllığı Belleten, Atatürk Üniversitesi Yıllığı, Türk Kültürü, Türk Yurdu ve İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nin Türk Dili ve Edebiyatı dergisinde makaleler çıkartmıştır. Ve ayrıca Şinasi Tekin, aydınlarımızın affedilmez bir ihmali ve umursamazlığı yüzünden unutulmaya terk edilmiş olan Türk yazı dilini içine düştüğü bunalımdan çekip çıkarmak ve onu yalnızca konuşma ve anlaşma vasıtası olmaktan kurtarıp bir bilim dili haline getirebilmek için ana dilini Türkçe olan araştırmacıların yazılarını Türkçe yazmalarını istemiştir. Tabii daha sonra Şinasi Tekin 16 Eylül 2004'te vefat etmiştir İstanbul'da. Yani aslına bakarsak bu size bahsettiğim son cümleden, yani Şinasi Tekin'in bu Türk yazı diline, konuşma diline verdiği önem basit bir şey değil. Yani çok kısa sürelerde Almanya'ya gidiyor, orada üniversite okumaya devam ediyor, orada asistanlık yapıyor, tekrardan Türkiye'ye dönüyor, farklı üniversiteye gidiyor, orada görevde bulunuyor. Yani o kadar 2-3 yıllık bir sürede önce doçent oluyor, 2-3 yıl sonra profesör oluyor ve hani profesörlük de bitmiyor. Yani olayı orada bırakmıyor. Bunun üzerine daha çok gidiyor. Yani bunu bir araçtan ziyade amaç, yani amaç ve sonuç, yani bir şeyleri sonucuna ulaştırmak istiyor. Yani profesörlük tamam, profesörlüğe ulaştırayım o zaman bitireyim değil. Daha da çok üstüne gidiyor. Daha da çok araştırmalara katılıyor. Daha çok seri üretiyor. Daha çok dergilerde çalışıyor. Daha çok tıpkı basımlar yazıyor. Tabii bundan sonra, bütün bu yaptıklarından sonra yani bazı değeri göremeyince tabii ki de birazcık isyan etmesi bana göre benim nezdimde doğru geliyor. Çünkü harcanmış koca bir hayat, bir emek var ortada. Yani dil bilimci olmak kolay değil, Türkolog olmak kolay değil. Yani bir Türk dili etnoloji uzmanı olmak da kolay değil. Ve bunun dışında ele avuca bakıldığında bir şey olmadığını görmek tabii ki de üzmüş olmalı ki üzer. Beni de günümüze baktığımızda, bu alana, bu bölümün içeriğine baktığımızda bazı konular tabii ki beni de üzüyor. Dilimizin farkında olmamak, dilimizin üzerine gitmemek. Tabii ki de bunlar bizi yetersiz kılıyor. Yani daha fazla üstüne düşebiliriz. Onu daha fazla ileriye götürebiliriz.
Gel gelelim İlber Ortaylı Şinasi Tekin hakkında görüşlerini belirten bir düşünceye sahip oluyor. Gelin sizle birazcık İlber Ortaylı Şinasi Tekin hakkında ne demiş ona bakalım. Uzun yıllar var ki Harvard'da sadece Amerikalılara değil, dünyanın dört bir yanından gelenlere, hatta en başta Türklere Osmanlı metinlerini, Uygur ve Göktürk edebi abidelerini Şinasi Tekin öğretirdi. Eşi ve onun da kadar ünlü olan bir Türkolog olan Gönül Alpay Tekin Hoca ile birlikte Harvard'ın Türk Etütleri dergisini çıkarırlardı. Şinasi Hoca kimsenin pek neşretmeye cesaret edemediği Budist Uygur metinlerinden oluşan Altın Yarık adlı çalışmasıyla haklı bir ün yapmıştı. Eski Türklerde Yazı, Osmanlıca El Kitabı gibi adlı eserleriyle de tanınırdı. Fakat neşriyatının çoğunu Almanca ve İngilizce yapmıştı. Geniş okuyucu kitlesi talep etse Türkçe yazacağına da şüphe yoktu. Şinasi Hoca yaptığı işlerle öz yurdunda garip, öz dilinde laf anlatmaz bir adamdı. Maalesef eğitimimizden dolayı bizde dil bilimi, genel olarak filoloji ve Türk dili tarihine ciddi yaklaşım yoktur. Böyle uzmanlarımız yurt dışında ders verirler. 1933 Balıkesir doğumluydu. 1965'te Atatürk Üniversitesi'nde profesör oldu ve hemen ardından Harvard'a davet edildi. 40 yıla yakın süre Harvard'da hocalık yaptı. İstanbul Üniversitesi'nde yetişmiş ve Hamburg'da ünlü Türkolog Anna Marie von Gabain şakirtleri arasında temayüz etmiştir. Hocanın yerinin dolduracağını pek zannetmiyorum. Ama inşallah geçen zaman bu hükmün aksini gösterir, demiştir İlber Ortaylı. Yani olabildiğince güzel bir düşünce yapısıyla Şinasi Tekin'i kısa ve öz bir şekilde aslında bize anlatmıştır. Şimdi biraz da size yani kendi görüşlerimi belirtmek istiyorum. Size şunları söylemeliyim. Türk bilimci olup eserleri ya da yazmış olduğumuz metinleri biraz daha dilimize elverişli bir biçimde ele alırsak değerini daha da çok ön plana çıkarabiliriz. Dilimizin değerini bilip bu değerin üstünde durup daha fazla değerlenmesine katkı sağlayabiliriz. Unutulup giden sanatçılarımız ya da dilimizin önemli maneviyatları unutulmamalıdır. Yani aksine daha çok saygı gösterilmeli, üzerinde durulmalı ve hatırlatılmalıdır. Önemli bir dil bilimci olan Şinasi Tekin hocama dilimize vermiş olduğu değer için ve önem için onu Harvard'da, Münster'da, Hamburg'da her zaman ön plana çıkardığı için gerçekten minnettarım. Ve umarım bu yolda bu ışığı takip ederek dilimizi ve kültürümüzü biz de daha ileriye taşıyabiliriz. Yani umarım bizim için, dilimiz için, Türkçemiz için verilen emekleri biz de boşa çıkartmayız. Ve biz de bunun için, dilimiz için, Türkçemiz için, etnolojik kültürümüz için biz de elimizden geleni yapabiliriz.
Son olarak da tabii onların yani onlarca eseri var. Onlarca sunmuş olduğu metinleri var. Hepsinden belki bahsedemem ama size birkaçının ismini söyleyebilirim eserlerinin. Uygurca metinleri bir vardır. Kuanşin Pusar. Diğeri kitaplar arasında Burkancı Uygarlar'da 8 türlü şuur üzerine bir deneme eseri vardır. Meatri Smith, Burkancıların Mehdisi, Maitreya ile Buluşma, Uygurca İptidai bir Dram eseri vardır. Eski Türklerde Yazı, Kağıt, Kitap, Kağıt Damgaları gibi eseri vardır. Erken İç Asya Tarihi onun bir eseridir. İstikakçının Köşesi, Türk dilinde kelimelerin ve eklerin hayatı üzerine denemelerdir. Osmanlıca El Kitabı, Osmanlıca metinlerin çeviri yazısı ve tıpkı basımları vardır. Teressül, Anadolu'da ilk Türkçe inşa el kitabıdır. Ve bunlar gibi bir sürü Türk diline kattığı ya da dünyaya sunduğu yapıları vardır. Tekrardan konuyu kısa bir şekilde toparlamam gerekirse, dilimize, kültürümüze sahip çıkmamız gerekiyor. Yani harcanan emekleri göz ardı etmemek gerekiyor. Ve burada, bu yolda dilimiz için, bizim için emek ve ışık vermiş insanları hatırlamamız ve onlara saygı duymamız gerekiyor. Biz de elimizden geleni yapabiliriz. En azından bilmeliyiz, öğrenmeliyiz, göstermeliyiz, okumalıyız. Yani hiçbir şeyin unutulmamasını istiyorum. Elbet unutulmayacaktır. Umarım geçmişi unutmayız. Umarım her şeyden bir ders çıkarırız ve umarım biz de bu yolda, bu uğurda Türkçemiz için, kültürümüz için emek verebiliriz. Bu kadar. Teşekkür ederim.